If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside the barn up the road, and a weather vane hanging all crooked from the rain and the snow. I'm a half mile past where we ran out of gas years ago.
Liferutin kanalından selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Artık bu bölümümüzün adı Kahve ve Kitap serisi oldu. Kitap inceleme bölümünden devam ediyoruz. Bugün sizlerle çok sevdiğim yazarlardan biri olan Matt Haig'in son romanı olan Hayat İmkansız'ı konuşacağız arkadaşlar. Bu kitabı dün bitirdim ve konu ve görüşlerim aklımdayken hemen sıcağı sıcağına sizle paylaşmak istedim. Biraz spoiler vereceğim ilerleyen zamanlarda. Bir de videonun sonuna doğru kitapla ilgili beğenilerimi ve eleştirilerimi sunacağım arkadaşlar. Oraya kadar takip etmeyi unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Önce kahvemin bir tadına bakmalıyım. Çünkü gerçekten çok özenerek yaptım. O yüzden videonun başına da koymak istedim. Bu kadar lezzetli bir kahvenin yanına ne yakışır arkadaşlar? Tabii ki kitap konuşmak, kitap hakkında yorum yapmak yarışır. Öncelikle Matt Haig'den biraz bahsedelim. İngiliz bir yazar ve yazılarında genel olarak tema olarak gördüğümüz bazı şeyler var. Bunlar varoluşsal sorunlar. Depresyon demeden depresyon içinde boğuşan bir karakter, karakterin hayatına dair bir anlam arayışı, bir amaç arayışı belki, yaşamayı öğrenmesi. Çünkü yaşamayı öğrenmeye yönelik bir süreçte gerçekleşebiliyor Matt Haig'in kitaplarında. Zamanla ilgili sorunlar, bazı kitaplarında karakterler için zaman kavramı çok büyük ve bitmek bilmeyen bir durumken bazı karakterler için artık çok kısa zaman kalmış ve sonuna kadar değerlendirmesi gereken bir kavram. Haliyle bunu da yazar bize güzel bir şekilde sorgulatıyor. Evet, Hayat İmkansız kitabına baktığımızda baş karakter olarak Grace Winters'ı görüyoruz arkadaşlar. Grace 72 yaşında emekli bir matematik öğretmeni. Geçmişinde acıları bulunan bir kadın. Çünkü oğlu Daniel'i 11 yaşında trajik bir kazada kaybediyor ve yıllar boyu bu kazadan dolayı kendini suçluyor. Kocası Carl'la uzun bir evlilikleri oluyor fakat artık kocası da vefat etmiş. Grace tek başına yaşıyor. Hayattan tamamen elini ayağını çekmiş bir kadına dönüştüğünü söyleyebiliriz Grace'in. Hayatının böyle bir monoton evresinde giderken Grace'e bir mektup geliyor ve o mektupta, daha doğrusu tebligat geliyor. O tebligatta Grace'e Ibiza'da bulunan bir arkadaşından bir miras kaldığı söyleniyor. Arkadaşın ismi Christina. Grace ilk başta bu ismi çıkarmakta zorlanıyor. Çünkü birinin size bir ev miras bırakması için gerçekten yakın olmanız gerekir. Christina, Grace'in çok uzun zaman önce kısa bir arkadaşlık yaptığı kişi, bir müzik öğretmeni, kendi okulunda çalışan. Christina'nın gerçekten psikolojik açıdan zor durumda olduğu bir Noel gecesi Christina'nın yalnız kalmaması için onu evine davet ediyor. Ona arkadaşlık ediyor. Ve Christina bu iyiliği hayatı boyunca unutmuyor diyebiliriz. Çünkü gerçekten yalnız olduğu bir dönemde ve Noel'i tek geçirmek onun için çok önemli. Daha sonra Christina yaşadığı bir ikilemi paylaşıyor. İspanya'da Ibiza'dan bir teklif aldığını, fakat oraya gidip gitmeme konusunda kararsız olduğunu, cesareti olmadığını, ne yapacağını bilemediğini söylüyor. İşte bu noktada Grace Christina'yı cesaretlendiriyor, denemesi gerektiğini söylüyor, denemeden bilemeyeceği konusunda teşvik ediyor ve Christina bu cesaretle Ibiza'ya gidiyor. Orada kendine bir hayat kuruyor. Orada bir müzik kariyeri oluyor ve kahvemi yudumlamaya devam ediyorum. Ve daha sonra Grace ile Christina'nın bütün iletişimi kopuyor. Bu kadar. Yani Ibiza'ya gittikten sonra artık Christina İspanya'ya taşındıktan sonra kesinlikle görüşmüyorlar. Haliyle aradan bu kadar yıl geçtikten sonra Grace, Christina'nın ona bir ev bırakmış olmasına, ona mirasına yer vermiş olmasına çok şaşırıyor ve bunu anlamlandıramıyor. Fakat o merak duygusuyla bir bilet alıp Ibiza'ya gitmeye ve eve bakmaya karar veriyor. Olmazsa satarım ve geri dönerim diye düşünüyor ve tek yöne bir bilet alıyor, Ibiza'ya gidiyor. Ibiza'ya gittikten sonra evi görüyor. Ev gerçekten küçük, tepelerde, ana yol üstünde bir ev. Açıkçası çok büyük aman aman bir ev değil. İlk başlarda oraya neden geldiğini ve ne yaptığını Grace kendi de anlamlandıramıyor. Fakat Christina'nın ona bıraktığı bir mektup var. O mektubu okuyor. O mektuptaki yönlendirmelere göre Christina'nın arkadaşlarından bazılarıyla tanışıp sohbet ediyor. Ve bu arada aklına bir soru düşüyor. Yani Christina nasıl öldü? Çünkü Christina'nın ölümü çok şüpheli geliyor. Bakıldığında Christina en son dalış yapıyor. Dalış yaptıktan sonra hiçbir yerde görünmüyor. Yani ortada bir ceset yok. Ölümüne dair kesin bir kanıt yok. Fakat denizde kaybolduğu için öldüğü varsayılıyor. Grace bu sorunun peşine düşüyor. Araştırmalar yapıyor. Tanıdığı kişilerle konuşuyor. Bu arada Christina'nın kızı var, Leek. O da müzisyen. Onunla konuşuyor. İşte Christina'nın son zamanlarda falcılık yaptığı bir pazar yerine gidiyor. Oradaki arkadaşı Sabrina ile konuşuyor. Markette çalışan bir kasiyer arkadaşıyla konuşuyor. Ve tüm bunlar Grace'in kafasındaki soru işaretlerini arttırıyor. Şimdi buradan itibaren spoiler kısmını aslında geçtik. Ama daha da ağır spoilere geçeceğiz arkadaşlar. Baktığımızda şunu görüyoruz kitabın sonlarına doğru. Christina bunların hepsini bilerek yapmış. Yani aslında Grace'in Ibiza'ya gelmesi için yola bazı taşlar döşemiş diyebiliriz. Neden böyle bir şey yapmış? Şimdi hikayenin bu noktasında büyülü gerçekçilik dediğimiz biraz fantastik ögeler yer alıyor arkadaşlar. Çünkü anlamlandıramayacağımız, açıklayamayacağımız büyülü olayları gayet sıradan bir şekilde verdiği için buna büyülü gerçekçilik diyoruz. Şöyle ki Ibiza'da okyanusun altında ışıktan bir küre var.
Bu ışıktan kürenin uzaydan bir gezegenden geldiği söyleniyor. O kürenin temas ettiği kişilere bazı özellikler kazandırdığı ve onun vücudunu şifalandırdığı söyleniyor. Ve Christina da bu kürenin ışığına maruz kalmış. Orada biraz da işte bilimsel terimler kullanarak fantastik ögeleri oturtmaya çalışmış yazar. İşte fotonik güçler, ışığın fotonik yapısı vesaire. Christina bazı güçler kazanıyor. O güçler de onda geleceği görebilme yetisi veriyor ve birçok insanın geleceğine dair öngörülerde bulunup işte hayatının farklı alternatiflerine yönelik ona kehanetlerde bulunuyor ve bu kehanetler de tabii ki gerçek çıkıyor. Haliyle Christina dikkat çekiyor. Bu arada Christina'nın aktivist bir özelliği var. Özellikle Ibiza'ya yapılan oteller için protestoların başında olan kişi olarak yer alıyor. Çünkü bu otellerin birçoğu doğal alanları yok etme üzerine kurulu olduğu için Ibiza'nın doğal yaşamını korumak için çaba gösterenlerden biri ve bu çabası birçok iş insanının işini engellediği için artık Christina'yı hedef yapmış durumda. Bu hedef olma işi öyle boyutlara ulaşmış ki Christina kendi geleceğini görüyor, kendi geleceğinde öldürüldüğünü görüyor ve bunu defalarca görüyor. Fakat onu kimin öldürmek istediğini bir türlü göremiyor. Ve Christina şöyle bir plan yapıyor. Bu arada o küre, okyanusun altındaki küre aynı zamanda bir portal görevi görüyor. Yani o kürenin geldiği gezegene açılıyor. Anlatırken bu arada kitabın içindeki büyülü gerçeklikten çıktığım için okurkenki verdiği hissi bana vermiyor açıkçası. Yani anlattıklarım bana da bir değişik geliyor. Tabii ki bu da Matt Haig'in kurgusal dünyası. Christina öldürüldüğünü anladığı ve bir çözüm yolu, kurtuluş yolu da göremediği için bu portaldan geçip başka bir gezegene geçiş yaptığı varsayılıyor. Romanın sonuna doğru bunun başarılı olduğu, Christina'nın gerçekten başka bir gezegene gittiği, Grace'in gördüğü rüyalar tarafından öngörülmüş oluyor, doğrulanıyor. Tabii Christina'nın bunları yaşarken eşlik eden bir arkadaşı var. O da Alberto. Alberto da 78 yaşında bir kişi. Alberto da zamanında bu ışığa maruz kalmış. Işığa maruz kalınca böyle kötü bir şeymiş gibi geliyor kulağa. Fakat genelde şöyle ifade ediyor karakterler bunu. Bu arada ışığın bir ismi var. La Prencia. Doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum. Alberto da bunlardan biri. Geçmişte ışık ona da temas etmiş, onu da şifalandırmış, ona da özel güçler vermiş. Fakat artık bu güçler azalmış. Hatta romanın sonuna doğru Alberto'nun bir kanser hastası olduğunu ve çok az vaktinin kaldığını görüyoruz. İşte Alberto burada Grace'e eşlik ediyor. Daha doğrusu Grace'in Alberto'yu bulması için Christina tarafından yola döşenmiş taşlar olduğunu söylemiştik. Grace'in aradığı soruların cevabının Alberto'da olduğunu Grace'e düşündürüyor. Alberto gerçekten karakter olarak girdikten sonra romana Grace'le olan konuşmalarında ilk başlarda böyle sinir bozucu bir karakter olarak görüyoruz.
Öyle de biri fakat tabii ki özünde iyi bir insan. Onun da doğayı koruma, Ibiza'yı koruma gibi hedefleri var. Grace Alberto ile tanıştığında dediğim gibi onu çok sinir bozucu buluyor. İstediği cevapları asla Alberto'dan alamıyor. Alberto çok gizemli bir hava çiziyor ve diyor ki eğer Christine'e ne olduğunu öğrenmek istiyorsan ertesi gece işte plajda buluşalım. Tekneyle açılıp dalış yaparak sana ne olduğunu göstereceğim diyor. Grace diyor ki ben 72 yaşındayım. Oldukça yaşlıyım. Bu yaştan sonra artık dalış yapamam. İşte Alberto diyor ki yüzmeyi biliyor musun? Biliyorsun. O zaman dalış da yapabilirsin vesaire diyerek ikna ediyor. Dalış gerçekleşiyor. Dalıştan sonra Grace okyanusun altındaki o ışık küresini görüyor. Işık küresi böyle incelip uzayarak Grace'e doğru geliyor. Onunla temas ediyor. O temas süresinde Grace kısa bir süreliğine başka bir evrene gittiğini, kendini orada görüyor. İşte o evrenin tasviri yapılmış turuncu kumlar, beyaz yapraklı ağaçlar, işte enerjileri hissedilen değişik uzaylı canlılar vesaire. Daha sonra Grace bilincini kaybediyor. Alberto onu hastaneye getiriyor. Hastanede uyandıktan sonra artık yeni güçler kazanmış bir şekilde uyanıyor. Etrafındakilerin zihinlerini okuyabiliyor, isimlerini biliyor. Onlara baktığında onların neler yaşadığını görüyor vesaire. Tabii ki bu özel güçler Grace'i çok afallatıyor ve çok zorluyor. Çünkü bir anda bütün insanların, bütün canlıların seslerini duyabiliyor, düşüncelerini okuyabiliyor ve inanılmaz büyük bir zihinsel karmaşa ve yük yaşıyor. İşte Grace bu zihinsel karmaşa içinde artık ne yapacağını, bu güçleri niye aldığını anlamlandırmaya çalışırken Alberto ona bu konuda yol gösteriyor. Diyor ki işte Christina ve o ışık küresi La Presencia seni seçti. Artık Ibiza'yı koruma görevi senin, buradaki doğal yaşamın devam etmesi sana bağlı. O yüzden ne yapıp edip bu güçlerinle Ibiza'yı kurtarmalısın. Biz de sana yardım edeceğiz diyor. Biz dediği Alberto ve kızı Marta. İşte bu süreçte Grace Christina'nın ona bıraktığı videoyu görüyor. Videoda Christina her şeyi bilerek yaptığını, o mektubu bilerek yazdığını, evi ona bilerek bıraktığını, buraya geleceğini bildiğini söylüyor. Bu işi yapacak en iyi kişinin, tanıdığı en iyi kişinin Grace olduğunu söylüyor. Ibiza'yı korumasını istiyor. İşte bu noktada Grace gerçekten çok afallıyor. Kendini kandırılmış hissediyor, tuzağa düşürülmüş hissediyor. Böyle bir şeyi yapamayacağını söylüyor. Fakat daha sonra gerçekleşen birkaç olaydan sonra Grace artık o güçlerin de etkisiyle Ibiza'yı koruması gerektiğini, doğayı koruması gerektiğini düşünüyor ve tehlikede olan insanlar da olduğu için onlara yardım etme görevini kendine ediniyor. Bu tehlikede olan insanların başında da artık Alberto'nun kızı Marta var. Çünkü Christina gittikten sonra otel protestolarını, doğayı koruma protestolarını Marta üstleniyor ve organizasyonu o yapıyor. İşte orada ilk başlarda kimle mücadele ettikleri belirsizken daha sonra artık açık net bir şekilde belli oluyor ki otelin sahibi 8. Mucize Oteli diye geçiyor. 8. Mucize Oteli'nin sahibi Art Butler özel bir sit alanı gibi, doğa alanı gibi olan bir yere, kayalıkların üstüne bir otel yapmak istiyor ve oteli yapmak için önüne çıkan her engeli kanunsuz, hukuksuz bir şekilde yok ediyor.
Öyle ki buna izin vermeyen siyasetçileri öldürüyor. Protestoların başını çeken kişiyi hedef haline getirip ona zarar vermeye çalışıyor ki bunlardan biri de Christina'ydı, artık Marta. Marta'yı da tehdit ediyor. Fakat Alberto'nun kızı Marta hiçbir şeye rağmen pes etmiyor. Sonuna kadar protestoyu gerçekleştireceğini söylüyor. Dolayısıyla Grace, Alberto ve Marta üçü bir araya gelip biz bu işi nasıl durdurabiliriz? Hem Marta'yı koruyup hem de otelin yapılmasını nasıl engelleyebiliriz diye baş başa verip bazı olaylara giriyorlar. İşte otel yapmak isteyen Art Butler önce onları tuzağa düşürüyor. Daha sonra bu tuzaktan kurtuluyorlar ve bir şekilde otelin yapılmasını engel oluyorlar. Artık Grace'in güçleri son aşamada en üst düzeye ulaşıyor. En üst düzeye ulaştığında bütün hayvanlara bir sinyal gönderiyor. O sinyalle birlikte hayvanlar Art Butler'ın olduğu plaja doğru akın edip onun üzerine doğru saldırıyorlar. En son artık Art Butler kendini denize atıyor. O denizde öldürücü bir deniz anasının onu çarpmasıyla ölüyor. Bu şekilde işte artık Ibiza'nın korunması sağlanarak hikayenin sonuna geliyoruz. Burada Grace'in güçlerinin son noktasına ulaşmadan önce ve tüm roman boyunca baş etmeye çalıştığı bir duygu var arkadaşlar. O da suçluluk duygusu. Yazar burada kişinin suçluluk duygusunun onun hayatına nasıl engel olduğunu, yaşamasını nasıl engellediğini ve hayatını gerçek anlamda yaşaması için artık bu suçluluk duygusundan sıyrılması gerektiğini vurgulamış. Bunu da güzel bir dille romanın içine yerleştirmiş. Artık böyle son kısımda Grace o suçluluk duygusundan kurtulduğunda artık siz de böyle rahat bir nefes alıyorsunuz ve Grace de gerçekten tam anlamıyla yaşadığını hissediyor. Burada karakterin 72 yaşında seçilmesi ilginç gerçekten. Ben kitabı okurken gözümde hiç 72 yaşında bir kadın canlanmadı. Hani böyle bir kitabı okursunuz, karakter belli belirsiz kendiliğinden hiç zorlamadan zihninizde görüntüsü oluşur ya. Grace'in görüntüsü bende 55 yaşlarında bir kadındı. Bilmiyorum, belki de 72 yaşındaki bir kişinin o olayları o şekilde yaşayabileceğini düşünmediğim içindir, olabilir. Yazar da aslında bunu kırmak istemiş sanki. Yani yaşın bir son olmadığını, 72 yaşına gelen bir insanın hayattan elini ayağını çekmemesi gerektiğini, her an yaşamdan tat alınacak birçok şeyin olduğunu vurgulamaya çalışmış. Grace bunları aldığı o süper güçlerle ve şifalanma hissiyle yaşıyor. Yani artık o 72 yaşının getirdiği yaşlılığın dertlerinin çoğu Grace'de artık yok. Ağrılarını, sızılarını hissetmiyor. Kendini gerçekten dinç hissediyor. Tabii ki biyolojik olarak bu yorgunluğu yaşayan bir kişiyle biyolojik olarak bu yorgunluğu, acıyı, sızıyı yaşamayan bir kişinin hayattan aldığı zevk de realist olarak bakacaksak farklı olacaktır. Fakat yine de yazarın vermek istediği bir mesaj var. Bunu vermiş. Şimdi kitabın beğenileri ve eleştirileri kısmına geçtiğimde az önce söylediğim kısımdan yine devam edeceğim. Fakat önce eleştirel kısımdan bahsetmek istiyorum.
Arkadaşlar yazar çok sevdiğim bir yazar. Dilini seviyorum, kurgu tarzını seviyorum. Fakat bu romanda beni rahatsız eden zorlama ve gereksiz bazı şeyler vardı, kısımlar vardı. O kısımlarda yazarın böyle hikayenin doğal akışında olmayan, zorla yerleştirmeye çalıştığı eşcinsel yaklaşımlar, işte iki erkeğin yakınlaşmasını tasvir etmesi veya işte Alberto'nun kızı Marta'ya partner olarak başka bir kız yazması. Bunlar gerçekten romanda, hikayede çok sırıtmış. Yani bu benim kişisel dünya görüşüme, inançlarıma sığmıyor ve onaylamıyorum, o ayrı. Bu arada kimsenin hayatını ve seçimlerini de yargılamıyorum. Sadece benim görmekten hoşlandığım bir durum değil. Ama hani böyle artık son zamanlarda filmlerde, kitaplarda, tırnak içinde söylüyorum, modern temalı eserlere zorla sıkıştırmaya çalışan bir eşcinsellik kavramı var ya. İşte burada o zorlamayı görüyorsunuz. O zorlama da çok sırıtmış. Yazar sanki bunu oraya koymak için uğraşmış. Birkaç sefer bunu tekrarlıyor ve artık anlıyorum. Diyorum ki şurada bu gelecek. Tekrar bunu buraya kesin gösterecek, tasvir edecek. Gerçekten de öyle oluyor. Açıkçası ben gereksiz buldum. Bunu paylaşıp paylaşmamakta açıkçası kararsız kaldım. Fakat kendi açımdan dürüst, objektif bir kitap incelemesi olması açısından bunu da vermek istedim. Beğenilerim kısmına geldiğinde yazarın o verdiği anı yaşa duygusu, şimdiki zamanda olma duygusu, suçluluk duygusundan arınma ve hayatını, tüm enerjini o anın yaşadığın hayatın sıradan görünen mucizevi olaylarını tadını çıkarmaya yönelik verdiği mesajlar çok güzeldi. Yani örnek veriyorum, bir güneşin batışının ne kadar mucizevi olduğunu tasvir etmesi bence çok güzel. Ve ben de kendi hayatımda artık böyle 30'larda bunu çok fark ediyorum ve yaşıyorum. Yani çok sıradan gördüğüm olayların aslında ne kadar mucizevi bir şey olduğunu farklı bir göze baktığınızda anlıyorsunuz arkadaşlar ki yazar Grace üstünden onu da vurgulamış. Yani diyor ki bu gezegende olan şeylerin aslında olmadığını hayal edin. İşte çeşit çeşit çiçeklerin, güzelliklerin, bahçelerin, güneşin doğuşunun, batışının başka bir gezegenden geldiğinizi ve bunları ilk defa gördüğünüzü hayal edin. Her şey ne kadar mucizevi ve büyüleyici gelir değil mi diyor. Gerçekten öyle. Yani gördüğümüz şeylere daha farklı bir bakış açısıyla baktığımızda, yeni görüyormuş gibi sıradanlık yerine içindeki mucizeyi gördüğümüzde her şey çok muhteşem bir hale geliyor. İşte yazar da bu gibi anların, hayatımızda sıradan görünen bu mucizelerin, daha doğrusu gezegenin ne kadar güzel olduğunu vurgulamış ve bunun tadını çıkarmamızı söylüyor. Bunun yanında hikayede bazı tutarsızlıklar vardı. Örnek veriyorum, Grace'in Christian'ın kızı Liek ile karşılaşması, Liek'in onu kendi çıktığı gece kulübünde yarın akşam için davet etmesi, Fakat bu yarın akşamın arasına birkaç gün sığacak olayların olması, Grace'in farklı birkaç gün geçirip daha sonra o yarın akşamki gösteriye gitmeleri, işte bunun gibi birkaç tutarsızlıklar vardı. O bölümlerde böyle hikayeden kopmuyorsunuz ama hani fark ediyorsunuz. Olmamış, burada bir bağlantı kopukluğu var diyorsunuz. Fakat dediğim gibi hepsiyle beraber bütünüyle yine de hikayede, romanda güzel mesajlar vardı. Fakat olumsuz mesajlar da vardı. Yine olumsuz mesajlar demişken eleştirdiğim noktalardan birini hatırladım arkadaşlar. Şimdi Grace otelin yapılmasını engellemek için verilmesi gereken tazminatı toplamak için kumarhaneye gidiyor Alberto ve Marta ile birlikte. O kumarhanede işte 80.000 avro gibi bir tazminat parayı çıkarmaya çalışıyorlar. Ve Grace de işte geleceği görme yeteneği ve kartları görme yeteneğini kullanarak orada bayağı bir para kazanıyor. Şimdi o kısmı tamam, iyi bir şey için, iyi bir amaç için yapıldığını göstererek sunmuş. Tamam, eyvallah. Ama ondan sonraki kısımda artık Grace'in Ibiza'daki sıradan yaşamına döndüğünde yazdığı mektupta şunu görüyoruz. İşte ara ara kumarhaneye gidip <laughs> güçlerini kullanıp ihtiyaçlarını giderdiği. Mesela bu kısımlar bana çok absürt geldi. Çünkü şöyle, şimdi çizilen Grace karakterinde ve ışığında, Prensia ışığının ona verdiği güçlerle gerçekten bilge bir insan tasviri çiziliyor. Kafanızda artık karaktere dair yeni özellikler oluşuyor ve bunun getireceği şeyleri tahmin edebiliyorsunuz. Otomatikman yazılmasa bile zihninizde onları hissediyorsunuz. Yani öyle bilge bir karakterin, yaşamın manasını anlamış, işte anda kalan, doğruyla yanlışı ayırt eden bir karakterin işte ihtiyaçlarını gidermesi için kumarhaneye ara ara gidip para kazanması, onunla alışveriş yapması gerçekten çok absürt geliyor bana. Olmuyor. Yani hikayede bir tutarsızlık oluşturuyor. Ara ara romandan kopmama sebep oldu ama tamamen kopmadım. Yani kitabı sonuna kadar yine bitirdim. Çünkü kitabı bitiren bir olay örgüsü var ve kitap akıcı bir şekilde gidiyor. Kimileri de bu olay örgüsü için çok öngörülebilir, çok tahmin edilebilir yorumunu yapmış. Onlara da hak veriyorum. Haliyle benim kitap hakkındaki objektif değerlendirmelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Siz kitabı okudunuz mu? Benim gibi kitap okuduktan sonra inceleme videolarını izliyor musunuz? Eğer izliyorsanız ve videoda buraya kadar gelmişseniz kitabın size uyandırdığı hisleri gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda bizle paylaşın. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımı merak ederseniz kanalımdaki videolara şöyle bir göz atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.